Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün A'dan Z'ye serisinin ikinci videosu olan ilk videoda Jhin'den bahsetmiştim. Bu sefer Camille'den bahsedeceğim arkadaşlar. Oynaması en zevkli top lane şampiyonlarından ve şu anda Wild Rift'in belki de en zevkli şampiyonu diyebilirim. Çok zevkli. Akali de öyle ama Camille oynarken ben bilmiyorum, çok keyif alıyorum. Arkadaşlar ilk başta pasifinden başlayalım. Değişken savunma. Bir dakika. Heh. Bir rakip şampiyona saldırmak 2 saniyede 130 fiziksel hasar büyü hasarı verdiğinizde de aldığınızda %20 soğuran bir kalkan veriyor size arkadaşlar. Mesela rakip sizi dürtüyor. Siz rakibe düz bir Q attığınızda size pasifinden dolayı bir Camille'in kalkanı devreye giriyor arkadaşlar. Yani lane'de takasa girerken bu kalkanlı göz önünde bırakarak da takasa girebilirsiniz. Q yeteneği, hani bu Q yeteneğini çok iyi kullanmanız gerek arkadaşlar. Q yeteneğinden bahsedeyim hemen. İmha protokolüymüş. Bir sonraki saldırısını 70 fiziksel hasar, %120 fiziksel verecek ve bir saniyeliğine %25 hareket hızı kazanacak şekilde güçlendirilir. İmha protokolü 3,5 saniye içinde yeniden kurulabilir. İkinci imha protokolü ilkinden 1,5 saniye sonra isabet ederse gerçek hasar verir. Ya bu Q skill'inin biraz timingini iyi ayarlamanız lazım arkadaşlar. Bunu söylememde fayda var. Zaten antrenman moduna gireceğim. Antrenman modunda nasıl kullanmanız gerektiğini söyleyeceğim arkadaşlar. W yeteneği. Keskin çelme. Hedef alanı biçerek isabet alan hedeflere 70 fiziksel hasar, 70 artı %70 ilave fiziksel verir. Alan dış yarısında isabet alan hedefleri 2 saniyeliğine %80 yavaşlatır ve azami canlılarının %6 parantez içinde %6 artı 100, pardon binde 3 fiziksel hasar kadarına eşdeğer fiziksel hasar verir. Camille şampiyonlara verdiği ilave hasarın %100 kadarına eşdeğer miktarda iyileşirmiş. Bunu nasıl, yani şöyle W'yu şöyle size açıklayabilirim arkadaşlar. W diyelim hani lane'de Yasuo gibi bir şampiyon varsa hani veya daha mesela söyleyeyim early'si biraz kuvvetli bir şey, Darius olabilir. Bu tarz şampiyonlar varsa ben ilk başta W ile başlıyorum arkadaşlar. Hani ilk yarısı değil ikinci yarısına isabet ettirmeye çalışıyorum ki hem rakibe çok fazla slow veriyor hem de early game'de gerçekten fena da olmayan bir damage çıkarıyor arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum W'suna.
E yeteneği tamamen oyunun en mekanik kullanmanız gerektiği yetenek. Ve lane'den lane'e roam atarken de bu E yeteneği çok önemli arkadaşlar. İlk kullanım yüzey şekillerine saplanarak Camille o noktaya çeken bir kanca ateşler. İkinci kullanımı duvardan atlar ve yere indiğinde 60, yani duvardan atlayarak herhangi bir minyonu olsun, işte rakibi olsun, 70 fiziksel hasar parantez içinde 60 artı %75, %75 ilave fiziksel verir ve atılma bir rakip şampiyonu veya büyük canavar isabet ederse onu bir saniyeliğine sersemletir. Ve Camille 5 saniyenin %50 saldırı hızı kazanır. Ya bu E yeteneğini tamamen çok iyi kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela bir fight esnasındasınız. Camille öncü bir hani fight başlatan bir savaşçı şampiyon olduğu için E ile diyelim hani fight başlatacaksınız, tamam mı? Hani güzel bir görüşünüz de var diyelim. Hani direkt ADC'ye kilitlenebilirsiniz. ADC hem stunlıyorsunuz hem de hani fight'tan uzak tutmaya çalışıyorsunuz. Ulti ile kapanı aldığınızda bir de Q'ların timingini de güzel ayarladığınızda ADC'yi çıkarabilirsiniz ve E ile eğer kitle kontrolleri fazla yoksa rakibin ya da sizin early'de çok fazla kill alıp kasıldığınızda E ile tekrar o ADC'yi kesip kaçabilirsiniz arkadaşlar E yeteneğiyle, bilginiz olsun. Ultisi Hextech Ultimatumu. Bir rakip şampiyonu atlayarak 100 artı mevcut canının %10 kadarına eşdeğer büyü hasarı verir. Ve 2,5 saniyede diğer rakiplere uzağa savuran ve içinden kaçınılmayan bir alan oluşturur. Hextech Ultimatumu Camille bölgeden ayrıldığında sonlanır. Yani arkadaşlar az önce zaten anlattım ultisinin neye yaradığını. Bir kapana alıyor rakibi. Yani istediğin, yani rakip diyelim o kapana girdiğinde isterse bir flash atsın. Z diyelim, Zed'in diye veya Zed aldı diyelim kapana. Zed işte hangi yeteneği oluyor? Bu gölgesiyle çıkmaya çalışsın artık, hangi yeteneği bilmiyorum Zed oynamadığım için. Hiçbir şekilde çıkamıyor. Hiçbir şekilde kaçma mekaniği olan şampiyonlar kapan bitene kadar veya Camille o kapandan çıkana kadar hiçbir şekilde o kapandan çıkamıyor. Yani flash'ınız da falan her şeyiniz boşa gitmiş oluyor. Yani karşıda bir Camille varsa, eğer sizi kapana alıyorsa yapacağınız en mantıklı şey Zhonya basmak. Botunuzu geliştirip Zhonya almak arkadaşlar. Eğer karşıdaki Camille çok fazla kasmışsa. Onu anca böyle durdurabilirsiniz. Hemen arkadaşlar şuradan build'imi göstermek istiyorum. Camille, Camille, Camille. Neredesin? Burada. İlk başta üçlü kuvvet çıkıyorum arkadaşlar. İkincisinde Sterak güvencesi çıkıyorum. Üçüncüsünde hani rakibe göre değişiyor arkadaşlar. Üçüncü çıktığım Bot diyeyim artık. Yani TP çıkabiliyorum. Genelde normalde TP çıkıyorum ama hani karşıda eğer çok fazla şey varsa, diyelim AD şampiyonu varsa ya da lane'imde karşımda bir AD şampiyonu varsa, hani diyelim başa baş gidiyorsak lane'de Ninja Tabi alıyorum. Yoksa Merkür'ün adımlarını alıyorum. Hatta dur değiştireyim ya şunu. Koruyucu melek alıyorum arkadaşlar. Dördüncü item. Beşinci item Randuin alıyorum. Son item'da artık Death Dance. Neredesin? Death Dance. Ölümün dansı yani. Ya bunu şöyle de yapabilirim. Yani bir önceki şeyle de değiştirebilirim. Ne derler? Hani Randuin'le bunun yerini de değiştirebiliyorum. Hani tamamen rakibe göre çıkılan bir build arkadaşlar bu. Bilginiz dahilinde olsun. Rünümü göstermedim. Hemen rünümü de göstereyim. Çok özür dileyerek. Eğer karşımda çok fazla early game'i sıkıntı, Akali, ondan sonra hani böyle early'de çok fazla damage çıkarabilen bir hero varsa ayağa çabukluk giriyorum. Ama diyelim Nasus, Garen gibi hani ezilmesi kolay şampiyonlar varsa Conqueror giriyorum. Yani bu hangisi oluyor? Neydi? Yenilmez mi? Aynen yenilmez oluyor. Ondan sonra Gaddar giriyorum ikinci sırada. Üçüncü sırada ne giriyorum? Avcı Titan giriyorum. Son sırada da Avcı Üstün Zeka giriyorum arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun. Hemen Camille'in kombolarını göstermek için antrenman moduna girmek istiyorum arkadaşlar. Camille'i seçtim. Kesinleştirdim. Camille bu arada hani bilmiyorum yani Jhin'den sonra belki de oynadığım en iyi şampiyon diyebilirim. Normalde ADC main'im ama Camille'i de çok fazla oynadım. Hani 3-1'e girdiğimizde ya da solo girdiğimde ADC main'li arkadaşlar çok fazla olduğu için biliyorsunuz Wild Rift'te nedense herkes ADC ile taşımaya çalışıyor ama hani oynayamıyorlar. Yapacak bir şey yok. Herkes ADC oynamak istiyor. Özellikle Vayne, ondan sonra Ezreal. Nedense bu tarz hero'lar alınıyor. Bilmiyorum, bana çok denk geldi. Jhin biraz daha yüksek hero'da alınıyor yani. Hemen arkadaşlar gold'umuzu arttıralım. Seviyemizi arttıralım. Efendime söyleyeyim, başka bekleme süresini sıfır alalım. Tamam. Hemen şunu itemleri de fullledik mi?
Hani lane'e diyelim hızlı gitmek istiyorsanız hemen böyle kulelere E atarak gidebilirsiniz arkadaşlar. Hani şimdi nasıl anlatayım size? Şuraya bir şu minyonları bir kaldıralım ya, değil mi? Minyonları kaldırma nerede? Minyonları kaldır. Sonra rakibi şurada. Rakip eki hedef kuklası oluşturayım şurada. Lane'de arkadaşlar, hani mid lane'de anlatacağım ama hani şimdi beni top lane neymiş gibi düşünün. Top lane'de çünkü daha fazla şey var, duvar var. Ne diyeyim yani. Kenarda E'yi kullanabileceğiniz daha fazla alan var. E'yi attıktan sonra rakibi hemen böyle sersemletirseniz bakın hemen kalkanını nasıl alıyor. Ve sersemliyor. Ve hıp hızlı bir şekilde saldırı hızı kazanıyor arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun. Hani diyelim rakip uzun E'den nasıl söyleyeyim? E'nin range'de değil. Ama böyle de yapabilirsiniz. Hani tam açıklayamadım ama. Dur bir dakika. Tekrar yapacağım. Hani böyle rakibi slowlayıp da yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Tekrar anlatayım. E'yi atarken ikinci E'ye basmadan hemen W atıyorsunuz bakın. Çok kolay. Bakın. E atıyorsun. Pat slow. Sonra ultiyi yakaladınız zaten. Q'yu atıyorsunuz. Bak Q'nun ikinci aşağıda zaten beklemesi var. Takla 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 atarak vuruyor. Bakın. Q'ya bir defa bastım. Q'yu görüyorsunuz. İkinciye bastım. Tak takla atarak. İkinci vurduğu Q gerçek hasar vuruyor. Bilginiz dahilinde olsun. Birinci Q, sonra düz vuruşa devam ediyorsunuz zaten. Tak ikinci Q gerçek hasar. Yani hani Q'yu hemen basarsanız hemen göstereyim. Hani gerçek hasar vurmuyor. O kadar fazla damage çıkaramıyor çünkü arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun. Hani görüyorsunuz. Bak normal vurunca Q olmuyor ama bak ikincisine bekledikten sonra tak takla atarak gerçek hasar vuruyor. Ve E yeteneğini hemen göstereyim arkadaşlar. Çok fazla saldırı hızı kazanıyor. 5 saniye boyunca. Bak şu an saldırı hızı durdu. Bilginiz dahilinde olsun. Hani rakibi yakalamak için sonra ultiyi attınız. Tak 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 tak. Hani zaten bu komboyla kesersiniz muhtemelen arkadaşlar. Lane'den lane'e roam atmak için hani şu gank atarken hani eğer siz top lane'de oynuyorsanız top lane'e atacağım bu arada. Top lane'de daha rahat gösteririm diye. Rakip hedef kuklası hani burada olsun. Hani biraz daha duvarlara yakın oynarsanız daha mantıklı olur arkadaşlar. Çünkü duvara yakın olan Camille'den korkun demişler hani. Hani zaten Camille öğretici attığım iki tane o gameplay attığım videolar var. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Camille çok güzel bir hero. Oynaması da çok keyifli. Ama bir o kadar da zor. Umarım hani sizle açıklayabilmişimdir arkadaşlar. Hani nasıl neler yapmanız gerektiğini.
Umarım beğenmişsinizdir de videomu. Bakalım bir şeyler kattığımı düşünüyorum en azından. Komboda neler ne zaman yapmanız gerektiğini. Bu arada hani lane'de oynarken ne derler? Karşınızdaki rakibe göre, hani karşınızdaki rakip güçlü mü değil mi? Ona göre oynarsanız daha mantıklı olur arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı. Bu arada yorum da yaparsanız çok sevinirim. Çünkü hani kanal etkileşimi artması için hani emek gösteriyorum sonuçta arkadaşlar. Bir şeyler olsun diye. Umarım kanalım gelişir. Bu arada 1000 abone özel tekrar hatırlatıyorum. Bir adet Epic Skin çekilişi yapacağım. Bir abone olduğunda bir video çekeceğim arkadaşlar. O videonun altına işte yorumlarınızı, ID yorumlara ID'lerinizi falan filan atarsınız. Bir kişi şanslı kişiye o skin'i hediye etmek isteyeceğim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.